Çorbamızı içtik. Şurada Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Derneği var. Ona geçtik. Şurası. Artık ayrılıyoruz sevgili Muğla'dan. Ee, Yeni Söğütlü mü? Yeni Söğütlü galiba. Oraya doğru gideceğiz. Yaklaşık bir yirmi beş kilometre falan. Hava da çok kötü. Yukarılara tırmanacağız. Biraz. Orada sis de var. Önemli değil de yağmur yağmasa böyle kalsa önemli değil. Sis ol-, olsa da önemli değil de. Ee, hava mesela düne göre daha böyle ılık. Yağmur biraz şey yapmış. Kesmiş. Yalnız içtiğim çorbacı biraz önce çorba temizdi. Hemen köşesinde de simit, gevrek. Gevrek diyelim artık. Gevrek fırını vardı. İki tane de gevrek aldım orada. Şöyle geçeyim. Artık sanırım bundan sonra öyle o kadar yoğun bir trafikte falan yürüyeceğimi sanmıyorum. Ee, yaklaşık bir on kilometre falan bu arka yoldan gidip tekrar ana yola çıkacağım da ana yol o kadar, e, kalabalık olacağını sanmıyorum. Yolun üzerine bir sürü köy olacak. Bakalım bu akşam da yılbaşı. Yeni Söğütlü'de kalabilir miyiz? Camisinin bahçesinde falan. İzin vermezlerse köyün dışında sağında solunda kalacağız artık. Çünkü o arada gidecek hiçbir yer yok. Ne ileri gidebilirsin ne geri gidebilirsin oraya vardığında. O yüzden abi nereye park etmişsin sen böyle ya? Nereye park etmiş bu araba? Ee, dediğim gibi yukarılar sis gibi. Neyse. İleriki zamanlarda görüşmek üzere. İleriden beri yaya yolundan yürüyemiyorum ya bak. Elemanlar kapatmış. Ne buradan yürüyebiliyorsun, ne buradan. Burası değil herhalde yaya yolu. Burası yol. Yaya yolu burası galiba. Ne bileyim.
Yani buradan yürümen imkansız. Karşı tarafı bilmiyorum da. E şimdi tekerlekli bir vatandaş olsa buradan gidemez bir. Karşıya da gidemez. Çünkü iniş yeri var mı orada? Merdiven mi var orada bilmiyorum. Ya çok kötü abi ya. Yani hala böyle düzen yok. Düzen. Yani şikayet etmiyorum da gösteriyorum. Yok abicim, ha beni yola atıyorsun sen şimdi. Bak buraya park etmiş. Ben yolun ortasından gidiyorum. Karşından da bir tane araba geliyor. O yol, o <laughs> şerit değiştirmek zorunda kalıyor. Şuraya bak abi. Bir de eleman buraya park etmiş. O oraya park etmiş. Sabah sabah bütün negatif enerjimi Muğla'ya bırakayım da. <laughs> Öyle ooo tamam ya. Açıldı işte, sen de o ne kadar çok şikayet ediyorsun. Al işte al. Açıldı işte. Buradan yürü istediğin gibi, yuvarlan aşağı doğru. Allah Allah. Ha, kapalı yüzme havuzu varmış burada. Çok pis de yüzerim bu arada. Ya, uzun yıl oldu havuzda yüzmeyeli. Heh, açıldı be. Rahat rahat. Şuraya bak ya. Şurada bitiyor yaya geçidi. <laughs> Bak abi Muğla'da olsa, İstanbul'da olsa, İzmir'de olsa yok. Mesela ben Muğla'yı böyle tahmin etmiyorum. Çok çarpık, abi çok çarpık şey var. Ee, park etme olayı falan var. Neyse. Bu şikayetimizi yaptıktan sonra yolumuza devam edelim. Çal. Vallahi her korna çalı böyle. <laughs> O da onu atar yaptı. <laughs> Beni dövmeye geliyor bak. Ben, ben çalmadım oğlum sana, eleman çaldı sana. Hadi bakalım. Şunun büyüklüğüne, şunu yakından görseniz var ya. Kangal galiba ya. İnanılmaz. Okey, okey, okey. Kapı açık olsa var ya. Aslan kadar. Vay be. Çok büyükmüş. Ha, teyzen çağırdı, gel oğlum gel dedi. Ama var ya. Çok büyük köpekti ya. Kangal mı? Kangaldı galiba. Benim boyum kadar vardı ya. Aslan kadar aslandı. Çok büyüktü ya. İki tane vardı. Biri bağlıydı. Ha, buralar hep köpek.
Vay be. Aklımı aldı ama köpek. <laughs> Diğerleri küçük de bu baya bir. Diğerlerinin on katı falan ya. Şurası ne acaba? Mescit mi? Yok, mescit değil. Haritada mescit var ama ileride gösteriyor. Burada göstermiyor. Burada bile kalınabilirmiş ha. Suyu var mıymış? Merhaba dayı. Yok, suyu yok. Oo. Yok. Suyu yok. Neymiş burası? Hmm. Kilitli. Hmm. Tırt. Önemli bir şey değil. Bekçi kulübesi gibi bir şey galiba. Neyse. Dağlarımız başı bulutlu, başı dumanlı dağlarımız. Aa, yol ne güzel ya. Sessiz sakin. Dedim anda araba çıktı. Hayır, şöyle bir yer buldum. Tuvalet. Gelip geçenler için. Kaç yıllıktır acaba bu? Eski pirket. Pirket, pirket mi bu? Vay be. Eskiden herkesin, şehirdekilerin bile, ya genelde yüzde altmış şehirdekilerin bile tuvaleti böyleydi. Yani kimse yak canım ben lüks tuvaletlerde oturup kalkıyordum demez. Aa, ağaca bak. Wow. Oo. Tuvaletle bu tam karşı karşıya. İki emektarlar, kim bilir bunun altında kimler gölgelendi, kimler yemek yedi, dinlendi. Abi bakar mısınız şuna ya? Kaç yaşındadır acaba? Hala dinle. Bunun kökleri var ya, bayağı bir gidiyordur bu şeyin altından falan, yolun altından. Amma abarttım ben de ha, yok artık. <clears throat> Ha, bu suyun güzelliği. Biraz önce suyumu da şey yaptım, doldurdum. Burada ne var? <clears throat> Evet, bu böyle akıyor. İçiliyor mu acaba bu? Yok, içilmez. İçerisi olduğu gibi yosun. Borunun içi. Belki hayvanlara gidiyordur burada. Yalnız ağaç muhteşem yani. Aa, havaya bak. Bu tarafa bak. Bu tarafa bak. Hmm. Şurada ileride bir cami var abi. Oraya gelip oturabilirim yirmi dakika falan. Benim ayak tabanlarım bugün çok ağrıyor ya. İşte zert zem-, zert, zert ne lan? İşte sert zeminde yürümenin kötü tarafı. Patika olsa böyle iniş çıkış zigzag falan. Bu kadar yormaz bacakları, yani tabanları. O yüzden bayağı bir sızı var ayak tabanlarında. Canım çay istiyor. Hiç, hiç çay içmedim bu sabah. Sabahtan beri çay içmedim daha. Aa, bizim Türkiye'nin bir şeyi yanı da mesela böyle şeyin geri dönüşüm olayı yok buralarda. Herkes buraya atıyor çöpünü. Plastiktir, odur budur. Her şeyi. Sanırım bunu iki üç günde iki üç defa falan boşaltıyorlarmış galiba bunu. Abi çok güzel evim var da tam da. Ana! Ben seni görmedim ya lan. Ana! Minnacık da bir şeysin. Çok güzel evim var. Dayının bak o ağaç da ona ait galiba. Tarlası var ama yol üzeri abi. Egzoz gazı yol üzeri. Ses, gürültü. Ya, işte kötü tarafı da bu. Yani bazı insanlar da seviniyor işte benim, benim evim oradan ana yol geçiyor falan filan diye. Aslında <laughs> bakıldığında böyle ana yollardan uzak duracaksınız abicim. Benim şeyim. Yani uzak durun. Ben hayatta almam buralardan ev falan. Niye? Ana yol abi. En az iki üç kilometre uzakta olacak ana yoldan. Ki sesi, gürültüsü, egzoz gazı. Yani benim düşüncem ve isteklerim bunlar arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ana yolla mı eviniz olsun üzerinde? Ana yol üzerinde mi eviniz olsun istiyorsunuz? Yoksa üç kilometre, dört kilometre şöyle bir güzel dağın eteğinde mi?
Yani aa bak. Orada boru baca. Kesin burada şey yakıyor tabii. Kömür yakılıyor burada. Doğalgaz geldi mi bilmiyorum da. Bacaları falan bak burada. Lan ne baca temizlerdik be küçükken. Kış gelmeye yakın Allah'ım yarabbim o. Si- eh, simsiyah. Vur babam vur, vur babam vur. Aha. Orada bir tane Kara Murat bekliyor bak. Merhaba desem hemen zıplayacak değil mi merhaba? Merhaba. Ha, zıplamadı. Öyle bekleme de bak. Bahçesine bir adım atsam hart. Kütür kütür yer beni. Minnacık da bir şey. Abi diyorum bak ev çok güzel. Şuna bak. Çok güzel dikmiş. Belki ama geliyor benim. Kral geliyor oradan. Yolun üzerinde abi. Çok güzel manzarası var ama yok. Bak bizim eniştenin, Taci eniştenin dediği gibi bir aslan vardı. Ona da görüşmüştüm. Bizim Aslan Baysal demişti Muğla'dan çık rahatlarsın. Gerçekten de bak tek tük araba geçiyor. Kamyon falan geçtiği yok. Ben de köy yolunu kullanıyorum. Burada da çeşme var. Bir tane. Köy yolunu kullanıyorum, daha rahat. Süper, baksanıza. Dediğim gibi yollar biraz daha sakin. Abi neydi öyle ya? Aydın Muğla yolu. Anam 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 anam. O ne ya? Çok kötüydü. Neyse ki geçtik oraları. Köyümüzün camisine geldik. Bu da bağış kutusu. Çantamı buraya bıraktım. İçeri girip şarj, Bismillahirrahmanirrahim. Priz varsa. Priz, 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 priz. Aa, şurada var priz. Nerede de varmış? Şurada. Telefonumu şarj edeyim. Allah'ım ya. Allah razı olsun kim yaptırdıysa burayı. Allah şimdi bir yarım saat falan dinlenirim burada. Allah razı olsun. Abi yollara bak, mis gibi bomboş. Şu iki tane köpek beni ne korkuttu ya. Abi bir tane daha geliyor orada. Bir, iki, üç. <laughs> Dalıp gitmişim. Ulan aklım çıktı. A, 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 a. Ha, geri dön bakayım. Geri dön. Geri dön. Ana yol şimdi çarpılacaksınız.
Bakın ne gelen var ne giden. Bizim enişte Taci'nin ve Aslancığımın dediği gibi ha, burada yürünür abi. Yani mis gibi. Kamyon yok, bir şey yok. Her bir tane araba geliyor bak. Kaç dakika oldu? iki üç dakika oldu. Bir tane araba geliyor. İyi, güzel. Sakin. Bu Denizli Muğla yolu. Bak burada yürüyorum böyle istediğim gibi. Buraya koşarım. Bir böyle koşarım. Bir böyle koşarım. Benim için yapmışlar sanki şurayı. Kilometrelerce böyle. Tabii bir birleşiyor, bir, bir böyle oluyor, bir birleşiyor, bir böyle oluyor. Sanırım hızı artıracaklar burada. Bu araya bölme koyacaklar. Burayı işte arayı böylece bölüp hızı artıracaklar. Normalde yetmiş eski hali. Tabii genişletip çift gidiş çift geliş. Daha önce de çift geliş çift gelişti ama arada bölme olmadığı için hızı artırmamışlar. Galiba araya bölme koyup hızı artıracaklar. Bu değildi. Bugün çok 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 rahat geldim ya. Yani böyle hiç belki toplam on tane kamyon geçti. Çoğunlukla hep böyle kö- bağlantılı köyler var. Yerli halk işte. Traktörüyle ne bileyim Renault, Renault arabası. Renault abi, her yer Renault burada ya. Anlamıyorum ya. Değil mi? Bayağı bir sağlam arabaymış demek ki o Renault. Station böyle arkası. Bilmiyorum ya, Renault. Benim bildiğim Renault tırt araba abi. Ya, ya ki yeni modeller böyle. Re, Renault ben ben öyle biliyorum. Ama burada her yer Renault abi. Köylülerin altında hep şey var. Ee, Renault e, e, arabası demek ki çok sağlam. Evet. Orman yolu, tehlikeli orman yolu. Yok abi, oraya girmeyeceğiz. Zaten kalacağımız köy, kalın kalacak yer bulabilecek miyiz? Camiye soracağım ilk. Olmazsa köyün dışına çıkıp köyün dışında kamp atabilirim. Kamp atabilirim. Kamp atabilirim. Yalnız yol dediğim böyle olacak abi, sakin ya. Yani şu yolda. Abi Yayla Söğüt'e geldik. İçeri gireceğim şimdi bir kilometre. Cami var orada. Bakacağım buralarda kal kalabilir miyim, edebilir miyim? Kalamazsam şurada bir ev var. O şeyin altında. Onun yanında bir çardaklar falan var, yıkık dökük. Oraya falan bakabilirim. Tabii kimseyi rahatsız etmemek için. Bizim maksadımız İnsanları rahatsız etmeden uzak bir yerde kurabiliriz. Ama ilk camiye soracağım. Oo dayım motorlara baksana. Har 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 har. Tabii ya. Anam o bile benim dayımda vardı bu. Şunlardan. Peugeot vardı, Peugeot. Bak bunlar hala yürür burada, biliyor musun? Bunlar buranın yerel halkı. Mesela Ege'nin yerel halkı hasta böyle motorlara. Araba kadar hız yapıyor. Ah ulan be, biriniz beni evinize davet etsiniz de sıcacık şöyle çatır çatır sobanın yanında. Bak. Bunlar hep şeyi kullanıyor, şeyi yakıyorlar. Oradan bak duman tutuyor. Ah ulan ah. Ah. Şuralarda yaşamak var. Şurada kalırım anasını satayım. Mis gibi. Kapatayım da insanlar rahatsız olmasın.